Mert Hakan hala orada çıkmış. Tribünde sağa bağırıyor, sola bağırıyor ya. Ya bu adamı bir... Bunun aşısı falan yok mu ya bu adamın? Hani bu adamı durdurabilecek dünya üzerinde bir rahatlatıcı bir aşı falan yok mu adamı? Böyle rahatlatacak. Ya orada bile kendini bulmuş Samsun Sporlu taraftarlarla oradan bağır. Ya şunu biri kovsun be kardeşim. Ali Baba'nın çiftliğine çevirdin lan Fenerbahçe'yi. Ya ben ya Allah Kur'an çarpsın. Yeryüzü tarihinde futbol namına bir gram bir şey yapmamış. Efendime söyleyeyim ya, ülkesi adına bir milli takım forması giymemiş. Ulan ben bu futbolcunun bu kadar spekülasyonunu görüyorum ya. Ya Arda Turanlar zamanında gitti hastanelere girdi de adamların bir milli maçı vardı, bir kaos. Ya abi senin neyin var lan, her gün kaosun var. Ya birisi şuna dur demeyecek mi? Ben yalvarıyorum değerli izleyiciler ya. Allah aşkına bir Fenerbahçe kulübünde biri yok mu şu adama bir şey söyleyecek ya? Ben çıldıracağım ya.